Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Dondurmacı Rod'un yeni çıkmış oyunu olan Ice Scream United'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda Dondurmacı Rod olmuştuk ve 3 kişi yakalamıştık. Bir tanesi de yarım canı kalmıştı arkadaşlar ama bayağı bir iyiydim yani. Bayağı bir iyiydim. Bu iki videomuzda ise bakalım Rod'dan kaçmaya çalışacağız. Bir de kaçabilecek miyiz onu deneyelim. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, haydi bakalım Rod'cum. Vallahi özledim seni ya. Güzel bir yere attı. Acaba belki de Rod gene ben olabilirim ha. Vallahi Rod ben gene olabilirim arkadaşlar. Eğer Rod olursam oynarım. Geçtin oynarım. Çıkmam. Yok ben olamadım. Ben şey oldum arkadaşlar. Neydi la bu çocuğun ismi? Charlie oldum, Charlie. Vallahi Charlie'yim ha. Şişko Charlie oldum. <laughs> Haydi bakalım. Rod'dan inşallah kaçabiliriz. Gene bir fabrikadayız arkadaşlar. Bizim görevlerimiz vardı. Garajdaki arabayı tamir edip kaçmak arkadaşlar. Onu da tamir etmek için benzin lazım. Mavi o neydi lan? Oyun baklı. Mavi tuş lazım. Daha sonra neler lazım? Anahtarlar lazım ve lastik lazım. Hemen kaçalım. 8 dakikamız var. Kaçabilirim. Eğer kaçamazsam arkadaşlar şey yapacağım. Bir daha gireriz, merak etmeyin. Let's go guys, let's go. Buradan da şey yapabiliyoruz. Şimdi fabrika tarafına geldim. Fabrika tarafına geldim. Bu ne lan? Aa, dondurma var. Bu dondurmayı alıp ne yapıyorum acaba? Aha, Rod orada. Vallahi oradaydı. Rod orada. Kaç kaç kaç, bu taraftan gidelim. Bu taraftan gidelim. La çocuk dikkat et kendine, tamam mı? Bu ne? O silah falan var olabilir belki. Aha, benzini buldu. Helal olsun sana çocuğum. Helal olsun sana Mike. Bu ne? Bu ne? O orada bir şey yokmuş, tamam. Gel Lizciğim. Lizciğim kız kardeşim benim. Evet, etrafa bakıyoruz şimdi. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Burası açılıyor mu? Yok, burası da açılmıyorsa. No diyor. Well done diyor. Aha dur, buralar açılıyor arkadaşlar. Buralar, aha oğlum bunları açmak için de mi kart lazım? Oo, bunları ben nereden bulacağım ki? Bunları nereden bulacağız? İşler birazcık sıkıntıya girdi şu anda. O dolapları açmak için de kart lazımmış bize. Onu hiç bilmiyordum bak. Onu hiç bilmiyordum. Şöyle bir devam edelim. Rod bu taraflarda değil şu anda. Biz de bu tarafa iyice bakmayı başlayalım ve bitirelim buraya. Aha, orada yavaşlatma kullandı. Rod fabrikada arkadaşlar. Vallahi Rod fabrikada, buralarda bir yerlerde. Buralarda bir yerlerde, biz de bu tarafa bakalım bari. Bari şurası açılıyor mu ya? Buraya bakayım. Oo, aa, dur, SH diyor. Dur, bunun içini arayabiliyoruz. Çabuk ara, çabuk ara. Çabuk ara. Allah! Bizim şeyi vuruyorlar. Mike'ı vuruyorlar. Hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey bulamadık. Orada da bir şey yok. Çöp kutusunun içine bak. Aha, ne buldum? Kartı buldum. Kartı buldum. Vallahi kartı buldum. Kartı buldum. Bu ne? Mıknatıs var. Bununla nereye açıyorduk ya? Unuttum ki. Vallahi bununla nereye açtığımı unuttum şu anda. Locker ki, locker diyor arkadaşlar. Aha, şurada bir şey var. Vallahi orada bir şey var lan. Lan oğlum dur, onu nasıl alacağız? Orada bir şey var. Oraya giriş yok ki. Oraya giriş yok. Oraya nereden gireceğiz? Bir saniye. Çık bakalım. Dönelim. Şöyle bir devam yola. Burada bir şey var mıdır? Burada ateş etmek. Aha, silah falan hala orada. Vallahi hala orada. O zaman şöyle bir gidelim. Elimizde buralarda bir yerde açacak bir şey olması lazımdı. Anahtar burada. Anahtar burada. He, dondurmaları bu yüzden toplayacağız. Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Burada çocukların işi çok zor lan. Dondurmaları nereden bulayım ben şimdi? Vallahi çocukların işi çok zor burada. Buradan herhangi bir şekilde bir şey yok. Şuradan bir döndük mü? Burada bir şey var mıdır hocam? Burası açılmıyor. Burası açılmıyorsa. Aha. Aha, mavi butonu buldum. Mavi butonu buldum çocuklar. Mavi butonu buldum. Alamıyorum ki ama. Bak, oyunda birazcık bug'lar falan var arkadaşlar. Şunu bir nasıl alayım? Heh, aldık bunu. Ben bunu ne yapacağım? Mavi butonu buldum. Tamam. Mavi buton bendeyse 100 buton open the garaj kontrol diyor. Aa, şeye gideceğiz. Bir dakika, garaj tarafına gitmemiz lazım. Garaj tarafına gideceğiz. 5 dakika süremiz var. Ben kaçamayacağım galiba. Öyle hissediyorum. Ben kaçamayacağım galiba. Garaja bir gitmemiz lazım. Aha, burada. Beni mi kovalıyor lan? Lan beni mi kovalıyorsun? Yo, şeyi yakalamış orada. Vallahi şeyi yakalamış. Lizi yakalamış. Kaç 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 kaç. Aşağı eğil. Ayağa kalk, ayağa kalk. Aha, dondurmaya götür. Dondurmaya götür oğlum. Lan niye duruyorsun burada Michael? Allah, Rod koşuyor. Lan Rod koşuyor. Kaç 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 kaç. Buradan yukarıya çıkış yok muydu? Vallahi oradan yukarıya çıkış vardı. Çocuklar dondurmaları bir götürseydiniz. Aa, dondurmanın birisi burada ya. Vallahi dondurmanın birisi orada. Şurada bakayım bir şey var mıydı? Yok. Şuradan benim şöyle eğilip şuradan kaçayım bir saniye. Oğlum kontrol odasına nereden çıkıyorduk lan? Burada bir şey var mı? Bak burada bir şeyler olması lazım ha. Aha, sarı anahtar var diyeceğim ama sarı anahtarla işimiz yok. İn bakayım aşağı. Heh. Şuradan ben kontrol odasına gidiyorum. Mavi butonu yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, kontrol odasına gidiyorum şu anda. Tamam. Sol tarafta yol var. Şu kontrol odasına bir bakalım. Kalk ayağa. Evet. Bu ne? Anahtar var. Aha, biri benzini geri aldı. Biri benzini geri aldı. Şuradan bir gidiyorum. Döndüm. Garaj kapısını açacak bir şey lazım mı şimdi? Bir dakika, garaj kapısı zaten açık. Hocam bu mavi butonu ne yapacağız ya? Biri söylesi mi? Allah kahretmesin, çok hızlı geliyor. La çok hızlı geliyor. La kaç lan. La kaç. Aha, aha geliyor vallahi geliyor. Lan çık lan. Aha, aha yakaladı. Lan dondurdu beni. Lan dondurdu beni. Lan bırak lan. Lan bırak oğlum. Ne olur lan. Ne olursun bırak lan. Lan ile aha. Gel lan. Gel oğlum. Haydi. Haydi. Kaçamayacaksın benden. Haydi. Hop. Perfect perfect perfect. Allah kahretmesin. Yakalıyor beni. Vallahi öldürecek beni. Öldürecek beni. Perfect yaptım. Good.
Soon there will be no one left.
Aa, yaralandım. Yaralandım. Ben kaçar. Ben kaçar. Allah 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 Allah. Yaraladı beni, yaraladı beni, yaraladı beni. Kaç lan. Kaç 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 kaç. Orada şey vardı ya. Aa, şuradan bir çıktık yukarıya. Kaçtım. Buradan da girdim. Rod geliyor. Rod geliyor. Arkamdan geliyor çocuklar. Ne yapacağız? Bundan nasıl kaçacağız arkadaşlar? Geliyor mu acaba bakayım? Yok, gelmiyor. Tamam. Yarı canımız kaldı ya. Biz zaten bizden biri oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış. Şuradan bir kalktım ayağa. Tekrar kaçıyorum ben. Gene geldik fabrikaya ya. Oho, fabrikada bakmadığım yerde kalmadı ki, hatırlamıyorum ki. Arabanın şeyi tamam. Tekerleği falan nereden bulacağız? Acaba bunun arkasında bir şey var mı? Dur bakayım. Dur bakayım. Yok, bunun arkasında bir şey yok. Tamam, şuradan çıktık. Buradan girdik. Bu mavi button'ı arkadaşlar nereye koyacağız? Bunu bir bilsek. Bunu bilsek. Aha, burayı açmışlar lan. Aha, vallahi burayı açmışlar. Versene sen silahı bana. Doldur.
Doldur doldur. Dur. Şunu ateş et. Bir tane ateş et. Lan oğlum silah atmasana. Silahı niye atıyorsun? He, ver mermi, ver mermi ver bize. Hocam. Arkadaşlar oyunda ya lag var ya da şey var. Heh, şöyle doldur doldur doldur. Tamam, silah buldum oğlum. Rod'u vuracağım şimdi. Vallahi Rod'u bulacağım. Rod? He, pardon, Rod sandım da. Rod değil misin sen? Şöyle bir çıkalım. Mavi buton orada. Tamam, şuradan çıktık mı? Gel lan buraya. Neredesin? Gel gel. Hadi kız. Biz kardeşiz. Biz hepimiz kardeşiz biliyorsun. Ben bunun yanından ayrılmayacağım arkadaşlar. Rod geliyor mu? Yok. Etrafta yok kimse. Dur bakayım, burada bir şey var mı? Gel beraber. Together together. Man. Tamam. Şöyle gidelim. Gidelim. Dondurmaları hiç koyamadık. Anahtarı alamadık ki hocam. Dondurmaları koy. Dondurmaları gel gel. Gel bakayım. Mavi butonu mu aldın sen? He tamam. Bakayım buraya herhangi... Oğlum niye dondurmaları koymadın buraya sen? He evladım. He niye koymadın? O dondurmayı al getir şimdi buraya bakayım. Ben orada bir tane patlatmak istiyorum arkadaşlar. Nerede olabilir acaba ya? Şöyle bir etrafa bakıyorum. Etrafa bakıyorum. Son bir dakika süremiz kaldı. Biz zaten kaçamadık. Evet kaçamadık. Lanet olası Rod'dan kaçamadık. Ama hayatta kalayım bari. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Bari hayatta kalalım da başımıza bir iş gelmesin. Şurada bir şey var mı? Yok. Buradan döndük. Ben bir şey fabrika tarafına gideceğim. Gel bakalım çocuğum. Gel bakalım. Gel fabrika tarafına gidelim. Time is... Aa, ne yapalım hocam ya? Aa hızlandı. Hızlandı. Oyun hızlandırdı bizi şu anda. Bu arada Rod da bayağı hızlı koşuyor. Rod'da hile varmış gibi ya. Vallahi Rod'da hile var. Geliyor musun lan? Gel gel. Gel bakalım. Kalktım ayağa. Kaçıyoruz. Aha. Buraya tekerlek lazımmış. O tekerleği nereden? Bu ne lan? Wrench diyor. Tamam. Burada ne lazım? Escape the van diyor. Ne olursun beni götürün abi. Start up the van. Arkadaşlar onu mavi butonu tak bakayım. Mavi buton nereye takılıyor? Mavi buton nereye takıyorsun? Söyle bakayım. Mavi butonu takamıyoruz ki. 20 saniye kaldı. Kaçamadık işte ya. Rod'dan. Elimde de silah var. Neredesin lan? Rod. Rod. Neredesin? Aha bu ne? Transformer diyor. Oğlum bir sürü şey var lan. Bu gerçekten Rod'dan kaçmak bayağı bir zormuş yalnız. Bunu fark ettim şu anda. Rod bu şekilde bizi fena yakalar. 5, 4. Neyse hayatta kaldık arkadaşlar. Bu neymiş lan? Bir dakika. Enahtar. He bunu görmüştüm. Bunu görmüştüm. Süre bitti. Süre bitti. Rod'dan kaçamadık. Ama hayatta kaldım. Ama hayatta kaldım arkadaşlar. Lanet olası Rod'dan kaçamadık. Tamam. Bak bak bir de gülüyordu utanmadan. 0 puanım var ya. Nasıl 0 puanım var hocam benim ya? O kadar mavi buton buldum. Silah da buldum ama Rod'u bulamadım. Yoksa Rod'un ağzına ağzına vuracaktım. Rod'un ağzına ağzına vuracaktım ama olmadı. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Rod'dan nasıl kaçmam gerekiyorsa arkadaşlar yorumları kesinlikle de yazın. Onları da okuyacağım, tamam mı? Vallahi okuyacağım. Rod da olmak istiyorum. Ben Rod olmak istiyorum bir sonraki videomda da. Görüşürüz. Bay bay.